23 Kasım Çarşamba, Cumhuriyet, Barış Doster. Terörü en çok kim destekliyor? Amerika'nın Ankara Büyükelçiliği sosyal medya hesabından şu mesajı paylaşmış. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki diplomatik temsilciliği olarak Karkamış'ta 3 masum insanın hayatını kaybetmesinden dolayı yas tutan Türk halkına katılıyoruz. Bu şiddeti ve haklı görülemeyecek saldırıyı güçlü bir şekilde kınıyoruz. Amerika'nın PKK, PYD, YPG terör örgütüne her türlü desteği veren, kara gücüm diyen, eğiten, donatan, sanki kendisi değilmiş gibi bu açıklamayı yapması aklımızla alay eden, zekamızla dalga geçen politikalarını yansıtıyor. Oysa Türkiye asıl büyük mücadeleyi terör örgütünden çok onun arkasındaki Amerika ve Avrupa Birliği ülkelerine karşı veriyor. PKK, PYD, YPG ve FETÖ terör örgütlerinin arkasında Amerika olduğunu bilmiyor muyuz? Bu terör örgütlerini etkili şekilde kullanan Amerika'nın bunlara verdiği desteği asla kesmeyeceğini bilmiyor muyuz? Çekiç gücün 1991'de Irak'ın kuzeyine konuşlandığı günden beri PKK terör örgütünün etkinliğinin Amerika desteğiyle arttığını, Amerika'nın bunu Türkiye'ye karşı bir koz, bir şantaj aracı olarak kullandığını bilmiyor muyuz? Çekiç güç sayesinde Irak'ın kuzeyinde Barzani liderliğinde Özerk Kürt bölgesinin altyapısının kurulduğunu, sonra adının konulduğunu, sınırlarının çizildiğini, yönetiminin oluşturulduğunu, bağımsızlık önünde cesaretlendirildiğini, asıl hedefinse dört bölge ülkesinin parçalanmasıyla kukla devlet, garnizon devlet kurmak olduğunu bilmiyor muyuz? Bu kukla devletin Amerika'nın bölgedeki uzantısı, taşeronu olacağını, İsrail'in himayesinde gelişeceğini bilmiyor muyuz? Biliyoruz elbette. Ağır darbeler alan PKK terör örgütü, terör eylemlerini artırarak hem varlığını korumaya, içeride dışarıda muhatap alınmaya hem de kitle desteği sağlamaya çalışıyor. Amerika'nın elinin altında olmanın politik, diplomatik avantajlarını kullanıyor. Bölge ülkelerinin işbirliği yapmasının gecikmesi, Türkiye içinde Irak ve Suriye'nin bölünmesini destekleyen güçlerin olması, Amerika'nın Irak'ı federal bir devlet olarak yapılandırması, ülke yönetiminde etnik, mezhepsel kota ve kompartmanların anayasal nitelik kazanması da PKK terör örgütünün işine yarıyor. Türkiye'nin şunu görmesi gerekiyor. Amerika'nın dediğini yaparak, Amerika'yı stratejik müttefik sanarak terörle mücadelede kesin sonuç alınamaz. Terör ve bölücülükle mücadele için emperyalizme karşı olmak ve Atatürk'le birleşmek zorunludur.